Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. GTA 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son çok deli olaylar olmuştu. Tam videoyu kapatacakken Roman aradı.
Cousin, it is your cousin. You wanna go shoot pool?
Hadi gidelim lan.
Sure, cousin. We play some pool. I come get you in next hour.
Great, Niko. See you in a while.
Hatırlarsanız en son öyle bir seçim geldi ki tam videoyu kapatacakken dedi ki bir seçim yapmalısın bro. Playboy mu, Dwayne mi? Abi biz ne yaptık? Dwayne'i seçtik çünkü Dwayne daha eski bir adam olduğu için ne kadar hapse girip çıkmış olsa da belli başlı.
Niko, hi. It's Katie, Patrick's sister.
Hey, what's up?
I was just wondering if you wanted to do something sometime. I don't normally like the hood to hang out with my brothers, but you seem different.
Maybe I am different.
Come pick me up. I'm free now.
Sure, I'll be there in the next hour. I'll see you then, Kate.
See you, Niko.
Abi herkes bir şey istiyor. Neyse biz burada ne dedik? Dwayne'i seçince abi mecburen Playboy'u öldürmek zorunda kaldık. Şimdi ne yapıyoruz? Artık Playboy'un evi de bizim oldu. Şu arabayı alalım. İlk önce Kate'i almaya gidelim. Şimdi Kate nerede? Bir dakika. Kate nerede? Oo, Kate çok uzak. Roman burada. Abi ilk önce yok, Kate'e gidelim ya. Manitamız olsun bir ya. Aynen. Gene biri arıyor.
Niko, it's a long time since when I hear from you. We could go play some darts.
Yeah, sure.
Onunla da dart oynayalım.
I'll pick you up in the next 60 minutes.
We check the money here.
Abi herkesle bir şeyler yapmak istiyoruz. Şimdi önceliğimiz bu bölüm arkadaşlarımızla biraz zaman geçirelim. Tamam mı? Önceliğimiz tabii ki manitamız. Hop tamam. Hop. Gidelim manitamızı alalım. Evet. Ünlü Times Meydanı. Amerika'nın çok ünlü bir meydanı. Tamam. Abi ilk önce manitamız. Her şeyden öncesi manitamız. Bir dakika şimdi. Niko, erkek arkadaşından haber aldın mı? İnternet kafede e-postalarını kontrol et Roman. Bakarız Roman. Merak etme.
Oğlum manyak mısın nesin ya? Bir anda önüme zıplamak nedir ya? Bak. Şimdi önceliğimiz manita. Bak zınk diye girdik ya. Zınk diye girmek nedir? Tamam. Korkma, sana bir şey olmadı. Tamam. Abi bir manitayı almaya geldik yani. Nerelerden nerelere geldik ya. Hop. Yok bir şey yok, devam et. Tamam. Çok şükür. Abi adamın arabası ters takla attı ya. Yürü. Heh. Ay bu kız mıymış? Hatırladım şimdi.
Hey you, how you doing?
Şimdi en yakın neresi? Bakayım. Oo, buraya gideriz. Bar. Bara gidelim bebeğim.
I really like this car.
Thanks, Kate. I didn't think you cared about that kind of thing.
This is nice, isn't it?
What's nice?
I don't know. Getting out, doing stuff, not working or fighting with my family, getting to know you.
It's nice to get to know you too. It seems like I've gotten pretty close to everyone else in your family.
<laughs> You poor bastard, you have. I don't normally socialize with people that know my family. Try to keep those two sides of my life separate. I guess it's nice to be honest for a change. Rather than keeping my secrets about my family from you, you're probably keeping secrets about my family from me.
No comment. You don't normally take the guys you date back to meet the family?
Date? This isn't a date, Niko. We're just getting to know each other. We might be friends and that's all. I couldn't date you. Someone like my brothers? I couldn't do that to myself.
All right, then. This isn't a date. We're just two people hanging out.
That's it. But it's nice. I'm enjoying myself.
Me too.
Gel bebeğim. Bar nerede bar? Gel bakayım bar ne tarafta? Oo. Burası da değişik bir barmış ha.
I'd like a drink. Look at my family.
Aa! Dur lan. Takıldım düştüm. Lan ne oluyor? Oğlum ne kadar içtik lan biz. Ne oluyor ya? Kapıyı bulamıyorum. Ha burası mı kapı? Ha.
I enjoyed that bar. It was okay. Shit, I'm drunk.
Don't worry.
No. Why would I worry? Why would I fucking worry? I'm half crazy out drinking with a killer and with his family so fucked up, I don't even want to talk about it.
Geliyor musun hayatım?
Why would I worry? What in God's name have I got to worry about? <laughs> Really self-indulgent, really idiotic, pathetic.
Ha.
What are you gonna do now? Shoot me? Probably.
Aha kavga mı çıkarttı?
Psycho.
Ha, gelsene kızım.
Crazy.
Shut up, please.
<laughs> I'm sorry. I'm so sorry.
Oğlum arabamı çaldınız mı lan?
Don't worry about it.
Arabam çalınmış.
Excuse me.
Aa Kate. Dur. Arabamı çalmışlar Kate ya. Düzgün bir araba çalmamız lazım şimdi. Gel. Şunu.
The police!
Korkma polisten.
Unit from East Island.
This town is fucked up!
Fuck, I got no shirt.
Oğlum çok zor. Manyak, çok kaçırmışsın.
Are you hurt? Oh, I bet you've had a few run-ins with the cops before.
Hop. Arabayı süremiyorum ki.
Whose fault was that?
Oğlum bir daha mı? Veda edelim.
Good night, Niko Bellic.
Good night, good night, hadi. Tamam, şimdi. Eyvallah. Şimdi kimle takılacaktık? Aa, Roman Moman yok. Bitmiş mi? Roman Moman gitmiş. Tamam. O zaman hazır gelmişken Packy'ye bir uğrayalım ya, dur. Ah, Little Jacob. Herkese söz verirsen olacağı bu.
Thing is really annoying.
Roman da kızdı.
Your clumsy ass.
6 ila 19. Saat kaç ki?
You broke my nail, motherfucker.
22. Mesajlar var. Dur lan, Roman'ı bir arayayım.
Hey, Roman.
Hello, Niko. How's it going? Killed anyone recently?
Now that you mention it,
Shit, NB, I was joking. Who was it this time?
this drug dealer, Playboy X, he tried to get me to get rid of a friend of his for him, but I liked the friend better.
Niko, shit.
Oo.
I hope this guy is paying you good for saving his ass.
He just got out of prison and he hasn't got much, but I made the right decision.
Huh? Good, NB. I'll talk to you later on.
Ya bu kapattı. Şeyi de arayalım. Little Jacob'a çok ayıp oldu ya.
Yeah, I'm busy. Call me back.
Bu da meşgul. Abi. Şimdi bizim burada evimiz yok değil mi? Var, şurada var. Çok uzak. Bu ne? Dart. Biz bir internet kafeye gidelim. Tamam.
This can't be happening!
Bir internet kafeye gidelim bakalım ne var ne yok. Onları bir kontrol edelim. Roman dedi ya kontrol et diye. Peki bir dakika, bir şeye bakacağım gene. Menü, rehber, Roman. Ha, bir dakika bak. Little Jacob kankamı da üzmek istemiyorum. Bir daha arayacağım Little Jacob'u. Bir dakika. Rehber. İçmeye gidelim be.
Jacob, you want to have a drink, man?
Everything cook and current, so why not start?
Great. I'll head over to your place.
Tamam. Hazır oradayız abi. Çok da yakınız. Hemen Little Jacob'a sür. Hemen. Oh be. Kankamla aramı düzelteceğim. Hi bro. Hi bro. How are you man? Hi nigga. What's up? Ha, hı, a, a, nigga, nigga, a. Hep böyle konuşurlar ya nigga. Hey nigga. Geldi zaten. Gel bakalım.
Let's get going, my brother.
Haydi gidelim biraderim. Gidelim biraderim, gidelim. Ben bu mekanı çok sevdim birader. Gidelim bir dağıtalım şu mekanı.
Nico, Nico, all my main man, Roman. Him still gambling all his money away.
I'm afraid that that is what Roman will do with any money he gets. <laughs> Hopefully Mallory will be able to straighten him out one day.
Mallory a fine daughter and I'm lucky for her, you know. Hopefully he won't gamble her away as well.
Sometimes I think he would put her on the table if he had the chance.
He doesn't hold on to much for long. I'm amazed he managed to save enough money to be able to afford the cab depot in the first place.
Seeing, there's always people around for lending money to a man, you know, especially if the man have a habit like Roman. Seeing?
Sure.
You think Roman's addicted to gambling? You think I'm have a real problem? You know him can't throw money away to them con man, you know, star. I'm a real idiot, you know.
Maybe his problem. Maybe he just need to get something out of his system. He don't like the cars and the guns as much as you and me do.
Any money I and I get, you know, I spend it on sisters or sense me. I don't throw my money away, you know.
Abi mekanın girişine park edeceğim. Öyle saçma sapan yerlere park etmeyeceğim. Kusura bakmayın yani. Hadi kanka içelim. İnşallah çok kaçırmayız yani.
And I go get drunk and stupid.
<laughs> Ben sarhoş ve aptal olacağım.
Have a good time, you know, man.
Jacob'u eve götür. Hadi bakalım.
Sorry, Nico, I can't take the drink so good.
No problem.
But all mud up, but back to front. The world is turning gone the wrong way. Yeah, uh-huh.
So you say.
So it is, man. You know, see me, I mash up, man. I mash up.
I don't feel so hot. I shouldn't get behind the wheel.
Yeah.
Jacob'a bak.
So it is, man. You know, see me, I mash up, man. I mash up. Just make me cry in peace, man.
Of, ama kafamız nasıl güzel. Ama kafamız nasıl güzel. Ne oldu oğlum?
Police, stay right where you are. Step out of the vehicle and place your hands on the roof.
Ya arkadaş ya. Alkollü bindik diye değil mi bu olay? Lan nereye çekiyorsun? Kendine gel Niko. Of. Polisten kaçtık da.
Bumbleclot, rascal!
<laughs> Abi bu kadar kötü olmamalı ya. İnsan gibi için ya. Bu ne kardeşim?
Ters şerit, ters şerit. Hayır.
You think the police know I like drunk Nico?
Oğlum gene polis ya. Ya lanet olsun ya. Sırf alkollüyüz diye ya. Tamam biraz daha iyiyim. Biraz daha iyisin. Bak kurtardın kendini. Hayır, hayır, hayır. Kaza yaptım. Al işte. Oğlum dönsene. Tamam.
Yo, good seeing you know, Rasta.
Görüşürüz Jacob. Tamam. Şimdi Roman. Roman nerede? Abi seninle yemeğe gidelim ya.
What is going on, Roman? Want to go grab some food?
This is a good thing for family to do. Collect me in next hour.
I come to get you, Roman.
Roman nerede? Abi Roman da karşıda çıkacağı tuttu ya. Tamam. Bu bölüm gençler böyle dostlara kendimizi affettirme bölümü. Heh. Bir daha bara gitmek yok. Yemek yemeye var. Neyse bu sefer sağa sola çarpıp düşmedik. Canımız da düşmedi. En azından dostlarla eğlenmeyi bildik. İki sallandık düzeldik. Bak bak bak. Hani otobanda kaza oluyor ya işte bak böyle gerizekalılar yüzünden oluyor işte. Niye yolunda gitmiyorsun oğlum? Niye gitmiyorsun yani? Hayırdır? Şöyle aranızdan geçeceğiz yani. Motosiklet usulü. İyi ki polise çarpmadım. Tamam. Hı. Roman.
Oğlum Roman nerede oturuyorsun bu kadar ya? Bizim evdesin. Anlaşıldı. Hadi bakalım Roman.
Oh, shit!
Kuzen. Kuzen gel bakalım kuzen.
There you are, cousin. Let's move.
Abi güzel bir yere. Aa bak burada güzel bir yer var. Hemen arkada.
Niko B in the house! Man, sometimes I cannot believe you are here with me. Really, I can't.
It's hardly been a lot of fun since I turned up, cousin.
Correct. It has been a fucking nightmare, but that's not the point.
Oo bu mekanı beğendim
No?
No, the point is...
adamım.
Fuck.
Burada yiyelim. Burada yiyelim.
Ah, is this where we eat, cousin? Let's do it.
Lan Ezcan. Heh.
I am no longer hungry, cousin. That was good. Okay, I'm ready to go home.
Bence de iyi oldu. Bak ben de...
You will drive your cousin?
Aa.
The Bellic cousins are here in the land of opportunity, and we are making trouble for any fools who get in our way.
Bizim arabayı çalmışlar. Biz de araba çaldık. Güzel.
If you say so.
I do say so, man. I do. I just did. It's good to have you here. Whatever shit we get into, man, it's good.
Thanks. Don't you miss home? You've been there a long time.
I enjoyed that, Niko. We should do it again soon.
Eyvallah Roman. Görüşmek üzere. Tamam, şimdi inebiliriz. Şimdi şu karşıya bir geçelim. Gençler, burada kalmak istiyorum ben. Hatta şurada güzel bir manzara var ya. Dur bakayım. Tam şu köşeden. Bakayım. Aynen. Böyle sizlere veda etmek istiyorum. Şimdi ne yaptık bu bölüm tamamen kankilerimle, arkadaşlarımla takıldım. Başka da bir şey yapmadım. Bir sonraki bölüm bakacağız. Şimdi başka bir şeye bakacağım. Kate diye kayıtlı. Ha, tamam. Şimdi dediğim gibi burada kalacağız. Umarım keyif almışsınızdır. Yalnız Niko'ya acayip yakıştı bu kıyafet ya. Ben çok sevdim takım elbise olayını. Umarım keyif almışsınızdır. Çok güzel dakikalar geçirdik. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.